Kahkülüm çok uzamış yalnız, kesmem lazım. Şuna bak. Okuldan yeni geldim. Köfte yapacağım. Köfteli makarna yapacağım. Evet. Dün akşamdan kıymamı çıkardım. Sonra dedim ki neden bunu paylaşmıyorum? Çünkü beni tanıyanlar bilir, benim on parmağımda otuz marifet var. İlk önce bunu yoğurmam lazım. Baharatlarını ekleyeceğim önce. Tuz, kırmızı biber, kimyon, karabiber. Karabiber niye bambaşka bir kutuda diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Şimdi kimyon ekleyeceğim. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ben zaten öyle aşırı baharat seven biri değilim. Deyip de kırk çeşit baharat getirdim buraya. Biraz tuz. Ben tuzu da sevmem. Ama hani adettendir. Şöyle. Şu kadarcık yeter diye düşünüyorum. Biraz pul biber. Ben acı da sevmem. Ben neyse. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Karabiber. Şöyle azıcık. Ekmeğim bu. Tariften baktım. üç dilim tost ekmeği falan diyordu. Yani bu da yani ona tekabül ediyordur herhalde diye düşünüyorum. Şöyle koydum. Şimdi bunu yoğuracağım. Her şeyini koydum. Öyle. Bunun tariflerine baktım. Bir tane tarifte yumurta gördüm. Dedim ne alaka? Bir de bunu kızartıyorlar. Ama ben fırında yapacağım çünkü neden olmasın? Fırın diye bir alternatif de var. Dedim ki neden onu kullanmayayım ki, canım bugün çok fena, bugün değil birkaç gündür kek çekiyor. Ha, bu niye bu kadar aydınlık? Canım çok fena kek çekiyor. Dedim belki kek de yaparım. Ben bunu yoğurup geliyorum. Yağlı kağıdımı koydum tepsiye. Şimdi bunu buna koyacağım. Yani yuvarlayıp. Ben normalde yemek yaparken çok konuşurum. Daha doğrusu içimden konuşurum. Yani baya böyle kavga ederim, konuşurum, bir şeyler söylerim. Ama kamera açınca bir, yani durdu beynim. Sesli konuşamıyorum ben galiba. Hayır bir de tek başıma konuşuyorum şu an, kendimi garip hissetmiyorum ya bu arada. Ya bazen evde podcast veriyorum mesela kendi kendime. Neyse, az olmasın fazla olsun. Bu kadar çıktı. Şimdi bunları fırına yollayacağım. Diğer yandan da makarna yapacağım. Suyumu koydum. Şimdi ne yapacağım? Aa şey, kek yapayım.
Bilin bakalım kim hayatına yüz kere bu keki yapmasına rağmen hala tariften bakıyor. Tamam. Muffin yapacağım aslında. Normalde ben bunu hep orman meyveli ya da yaban mersinli yapıyordum. Ama ve lakin yok. Çünkü almadım. Üşendim. Ne kadar un varsa hepsini getirdim. Şundan on iki tane falan kaldı ve benim tepsim on iki tane. Ya ben normalde yemek yaparken falan bir şeyler izlerim. Şu an izleyemiyorum. İlk defa böyle bir durumdayım. Elim ayağım birbirine dolaştı. Aynı anda bir sürü şey yapıyorum. Makarna, köfte ve kek. Bu benim için büyük bir başarı. Diyor ki iki yumurta diyor. Kek çırpma leğenim. Bir bardak şeker. Şimdi yoğurt ve sıvı yağ. Bir yandan makarna suyum kaynıyor. Birazcık tuz. Makarna da bu. Özür dilerim İtalyan'dan, küçük bir şakaydı sadece. Ben makarnayı koydum. Şimdi keki... Aa! Tamam, sıkıntı yok, hallettim. Sıkıntı yok, köfteler olmuş. Şimdi keki halledelim. Benim acilen bir tripoda ihtiyacım var. Elimde üç seçeneğim var. Bir bu ucuz olan. Bir şu pahalı olan. Birim bu kadar pahalı olmamalı. Bu da diğer pahalı olan, bu şey unu. Neydi lan? Kara buğday unu. Şimdi hangisiyle yapacağımı emin değilim şu an. Bunu yapacağım. Bu daha ucuz. Aa, bu ne kız? Bunun böyle bir şey çıktı. Kurumaya. İyiymiş. Daha önceden çıkmıyordu. Yeni herhalde. Makarnam. Ananı satayım, elim yandı. <laughs> Elim yandı. Tamam, sıkıntı yok. Hala hayattayım. Şimdilik e, şu keki bir kenara alıyorum. Çünkü makarnamın sosunu halletmem lazım. Normalde domates sosu konserve şeyle yapıyordum ama bitirdim kendilerine. O yüzden domates rendelemem lazım. Susamışım. Arkası gözükmüyor ama o kadar dağınık ki. Domateslerimiz burada, ne kadar rendelesem ki acaba? Ben bol soslu seviyorum bu arada. Sos içinde yüzsün istiyorum. Domatesleri böyle kestim, rendeliyorum şimdi.
Domatesleri rendeledim. Sosunu yapacağız. Açtım. Ben bunu da yağ koymuyorum bu arada. Hani yağ koysam da tadını almayacağım büyük ihtimal. Bir fark olmayacak. O yüzden neden koyayım? Hayır, bir de kek çıkardım başıma. Sanki yarın sınavım yokmuş gibi. Önümüzdeki hafta sınavım yokmuş gibi. E şu an sınav yokmuş gibi takılıyorum ama alt tarafı bir makarna, bir kek. Anneler bunu nasıl yapıyor ya? Vallahi annem bir saatte böyle otuz çeşit yemek falan çıkarma kapasitesine sahip bir kadın. Aslında ben yemek yapmayı sevmem. Ama şu son bir haftadır falan evdekileri ben yemek yapıyorum. Çünkü annem yok. Bir baktım yapıyormuşum gayet. Sonra iki gündür tekim evde şu anda. Şimdi canım makarna çekti. Makarna yapıyorum. Bugünkü sınavlardan birinde mesela oturduk, haftalar öncesinden paragraf yazmaya falan başladık. Sonra sınavda önümüze bir ne gelsin? İşlemediğimiz bir paragraf. Olsun ama ben hallettim. Şey, elli üzerinden on falan gelirse yapacak bir şey yok artık. Aman. Ama sanki dünyayı not mu kurtaracak? Dünyayı not kurtarmayacak. Dünyayı mesela ne kurtarabilir? Salçalı makarna. <laughs> Ya yeter, elim niye duruyorum artık. Sosuna bir şey atmak gerekiyor mu acaba bunu? Ben normalde makarna sosuna da hiçbir şey atmıyorum. Yani ne tuz, ne baharat, ne bir şey, hiçbir şey yani. Şöyle. Sosu çok olmuş bu sefer. Benim elimin ayarı yok. Ben mesela dedim ya evdekilere yemek yap. Ben tuz atmadığım için mesela evdekilerin yemeğini tuz atmaya korkuyorum. Çünkü benim elimin ayarı yok. Ya hiç atmıyorum ya çok atıyorum. O yüzden hiç atmamayı tercih ediyorum. Ona kendileri atıyor. Öyle. Pek iç açıcı gözükmüyor aslında ama ben yaptığım için nasıl yapıldığını biliyorum. Böyle bir şey herhalde. Yani herhalde galiba. Buna bir de makarnasını da koyacağım, geleceğim. Makarnayı da koydum ama bu var ya kesin böyle yapılmıyor ya. Ben bir şeyleri yan... E. Makarna bitti. Şimdi şu keki ortadan bir çıkartayım. Çünkü açım. Aslında aç değilim. Sadece canım çekti. Şimdi şundan koyacağım. Bir buçuk bardak falan da herhalde. Bir bardak bundan koyacağım. Yarım bardak da kara buğday unu koyacağım. Un yetmedi. Ben biraz daha koyacağım. Sanki bir tık sıvı hali. Ama aslında oldu gibi. Bir de buna kabartma tozu, vanilya girecek. Onlar da bir tık koyulaştırır diye düşünüyorum.
Keki normalde sade yapacaktım ama dedim ki neden tarçın koymuyorum? Sonra dedim ki madem tarçın koydum niye havuç koymuyorum? Sonra hızımı alamayıp muz koyacaktım. Dedim sen bana saçmalama. Şimdi şunları koyacağım. Aa. Hayır. Hayır. Aa. Kağıt yamuldu. Olsun nazar. Çok oldu. Hayır, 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 hayır. Hayır, çok oldu. Hayır, çok oldu. Hayır, çok oldu. Hayır. Halledeceğim ya ben. Neyi halletmedim bu zaman? Ay düşüyormuş, pardon. Yani dökerken birazcık böyle küçük sorunlar yaşamış olabiliriz. Birazcık garip gözüküyor olabilir ama önemli olan piştikten sonrası. Şimdi ben bunu fırlatacağım. Burada da kek harcım kaldı. Şimdi bunu helelele yapacağım. Romantik bir yemek yiyelim dedim. Ee, kırmızı romantik mumum yoktu. Ben de böyle bir köpek getirdim. Yani bu da sayılır bence. Aa, bir saniye. Doğum günü mumları var. Hemen bunlardan yakalım romantik bir ortam için. Kırmızıya en yakın şu var. Pembe. Başka? Başka yok. O zaman elimizdekilerle mutlu olacağız. Biri benim için, öbürü de benim için. Yay! Yani dümdüz makarna ya, olayı yok. Oh my god. Very delicious.
Allah'ım bu çok lezzetli. Oh, very delicious. Oh my God.
Piştiler, böyle oldular ama şu an tadına asla bakamayacağım. Çünkü bir lokma daha yersem büyük ihtimalle patlayacağım. Edit yapacağım.
Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız var.